Baylar bayanlar, sevgili dostlar, yeni bir NBA 2K build videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz buildlerimize. Shooting guard'ı seçiyoruz. Fiziksel profilden kırmızı ve yeşilin olduğu build'i seçiyoruz. Fiziksel diyorum, pastadan kırmızı ve yeşili olduğunu seçiyoruz. Fiziksel profilden en alttan ilk birincisini seçiyoruz. Puanlarımızı yerleştirelim. Body shape çok önemli değil. Boyumuzu 7.0, pardon 6.7 yapıyoruz. Kilomuzu 180, 180'e getirelim. Kol uzunluğu aynı kalsın. Buradan da slasher'ı seçelim. Ve mid interior facilitator, yo facilitator'muş. Geliyor. Bu da yeni bir build'lerden. Fazla uzatmaya gerek yok. O Vince Carter yalnız. Vince Carter, Zach LaVine. Alexander tanımıyorum ama o ikisi süper. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Kanalıma abone olmadıysanız abone olarak bana destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.